Siz ölmediniz mi lan?
İçeriden kurşun sesi geldi Seyit dedi.
Geri, geri durun. Geri durun. Geri durun.
Yardım edin.
Yanıyoruz.
Yardım et.
Seyit dede. Ne oluyor? Çok korkuyorum.
Kalk kızım.
Yardım et.
Biz artık onlara yardım edemeyiz. Buna gücümüz yetmez. Hadi yürü.
Yardım edin. Allah rızası için.
İmdat! Yanıyoruz! Yanıyoruz, kurtarın!
Allah'ım sen bizi affet.
İmdat! Yanıyoruz! Yanıyoruz, kurtarın!
İmdat! İmdat!
Allah'ım sen bizi affet.
Yanıyoruz!
Sen bizi affet.
Sizden kimse gelmesin. Mevtaları ben kefenleyeceğim. Agah! Kavuşmamız neden bu kadar uzun sürdü Agah?
Sorgum sualim anca bitti Seyit. Gel gördüklerini anlat ki zalimlere ibret olsun.
Kızıma niye musallat oldun ey habis? Hiç mi Allah'tan korkmadın ey habis? Git şimdi seni Allah'a karşı kışkırtandan hesap sor.
Hayır. Ben yapmadım. Ben yapmadım. Hayır! Hayır! Hayır!